Sevgili kurum temsilcileri ve değerli basın, elektrik zamlarının oldukça yükseleceği, katmerleşeceği bir süreçte bu zamlara karşı tepkisel olarak yapacağımız basın açıklamamıza hoş geldiniz. Basın açıklamamızı Türkiye'nin her yanında örgütlü olduğumuz yerde son üç dört gün içine yayarak yapmaktayız. Bugün de burada tüm emeklilerin sendikası olarak elektrik zamlarına karşı bir tepkisel basın açıklamamızı sizlerle paylaşacağım. Zam, zulüm devam ediyor. iki bin yirmi beş Ocak ayında memur emeklileri aylıklarına yüzde on bir nokta elli dört, S S K ve Bağkur emekli aylıklarına yüzde on beş nokta yetmiş beş zam geldi. Elektriğe ise iki bin yirmi dört yılı Temmuz ayında yüzde otuz sekiz zam geldi. iki bin yirmi beş yılının ilk ayında bir Şubat'tan geçerli olmak üzere eşi benzeri görülmemiş bir zam daha yapıldı. Öyle ki önceki yıl yıllık beş bin kilowatt ve üzeri elektrik kullananlar bir Şubat'tan itibaren yüzde yüzü aşan oranda elektrik tüketim bedelini zamlı ödüyorlar. Vatandaş kullandığı ve bedelini ödediği faturadan dolaylı bir sonraki yıl cezalandırılacağını bilmediği gibi önceden bilgi verilmeden, hiçbir açıklama yapılmadan adeta tuzak kurulmuş. Oysa Akdeniz, Ege ve Güneydoğu'da yazın klimasız yaşam neredeyse imkansızdır. Akdeniz ve kıyı Ege'de kışın çok sayıda aile klima veya elektrikli ısıtıcı kullanmaktadır. Bu bölgelerde çok sayıda konutta elektrik kullanımı yıllık beş bin kilovatı zaten geçiyor. Bu adaletsizlik yetmezmiş gibi elektrik kilowatt bölü saat fiyatı tıpkı borsa gibi günlük değişebiliyor. Tam bir deli dumrul yasası.
Sermayeye değil, emekliye bütçe.
Sermayeye değil, emekliye bütçe. Sermayeye değil, emekliye bütçe. Elektrikte tam bir soygun var. Bu akıl almaz, pervasız soygun yetmezmiş. İlave olarak beş Nisan'da geçerli olmak üzere elektriğe yüzde yirmi beş bir zam daha geldi.
Değerli basın, sevgili halkımız, iki yüz otuz kilowatt kadar kullandığımız elektriğin maliyeti kullanım miktarında değişmekle birlikte ortalama faturanın yüzde on dokuz nokta biri kadardır. Fatura bedelinin yüzde onu vergi, yüzde yetmiş nokta dokuzu dağıtım bedeli adı altında tahsil ediliyor. Aslan payı dağıtım şirketlerine gidiyor. Tam pervasız bir soygun var. İşte size özelleştirme.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P. Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
Elektriğe gelen zamlar TÜİK'in enflasyon hesabının ne kadar gerçek dışı olduğunu kanıtlar niteliktedir. Bir taraftan açlık sınırının altında aylığa mahkum edilen emekli, diğer taraftan elektrik zamlarındaki orantısızlık. Bunun anlamı TÜİK'in enflasyon hesabı iktidarın emek ve emekli düşmanı politikalarını meşrulaştırma aracı olduğu tereddütsüz kanıtlıyor. TÜİK bilimde ve yaşamda karşılığı olmayan siyasi iktidar güdümlü bir kurumdur. Başka bir açıklaması yoktur. Elektriğe zam demek, iğneden ipliğe her şeye zam gelecek demektir. Yeni gelen faturalarda devlet desteği özellikle belirtilerek zam furyasına karşı oluşacak tepkileri yumuşatmayı amaçlamaktadır. Oysa devlet desteği tam bir aldatmaca ve propagandadır. Elektrik kullanımı aylık dört yüz on altı kilovatı geçtiğinde ise fiyatta indirim yok, bindirim var ama onu yazmıyorlar. İmamoğlu operasyonu neticesinde antidemokratik rejime karşı son gelişen direniş eğilimlerinin gölgesinde fırsat bu fırsat diyerek ard arda zamlar sıralanıyor.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Tüm Emeklilerin Sendikası'nın son uygulamalarla enerji zamlarına yönelik başlattığı imza kampanyasının ne kadar haklı bir itiraz olduğu ortadadır. İktidarı tekrar tekrar uyarıyoruz. Böyle olmaz, bu zamlarla yaşanmaz. Evine ekmek alamayan emekli bu elektrik faturalarını ödeyemez. Tekrar edelim, elektriğe zam demek her türlü mal ve hizmetlere zam demektir. Yani hayatımız daha da zorlaşacaktır.
Bu zamlar geri alınmalıdır. Özelleştirme devam ettikçe halkın gırtlağına çökme de devam edecektir. Bu nedenle özelleştirmeler iptal edilmelidir. Özelleştirme zalime zulmetme fırsatı vermektedir. Ne iktidarda ne de enerji şirketlerinde insaf yoktur. Kamusal bir hizmet olan elektrik şirketleri kamulaştırılmalıdır. Bu soygundan kurtulmanın başka yolu yoktur.
Enerji şirketleri kamulaşsın. Enerji şirketleri kamulaşsın. Enerji şirketleri kamulaşsın.